Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Sabriye'nin Mutfağı ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi desenli yazmam var yine. Hardal sarısı ve üzerinde gördüğünüz gibi tavus kuşu deseninde andıran renkleri var, deseni var. Hep beraber yeni örnek yapacağız. Örnek bezimde örnek göstermiştim. Örnek bezimin örneklerinden şu örneği yapmak istiyorum bugün. Sıralı. Hep birlikte yapımını izleyeceğiz inşallah. Öncelikle kanalıma abone değilsiniz, abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini açarsanız yeni çekmiş olduğum videolarımdan haberiniz olur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, zürafamı geçtim. Hemen ipliğimi taktım. Hardal sarısı ipliğimi. Öncelikle ipliğimi gerdim güzelce. Şimdi birlikte yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başlarken iki kere sarıyoruz. Şimdi burada örneğimiz 3 tane zürafa ile ilerleyeceğiz. 2 3. Buradan geri geliyoruz. 3 tane pırpır. Şöyle fazla büyük olmayacak şekilde 3 adet pırpır yapıyoruz. Şöyle 3 adet. Alta iniyoruz hemen. 1 2 3. Tekrardan geri geliyoruz.
1, 2, 3, 4. Şöyle. Şu kendi olan kısmından beri 1, 2, 3, 4 tane diye sayıyoruz. Şimdi şöyle geri geldik. Yine 3 adet pırpır yapıyoruz. Şu orta kısmını biraz diğerinden büyük yaparsak örnek daha düzgün duracaktır. Diğerinde ondan biraz daha büyük. Evet. Alta iniyoruz. 2, 3. Bir tane daha yapıyoruz. 4. Diğerini de yapıp geliyorum. Evet değerli izleyicilerim, ben şöyle kontrol amaçlı iki tane yaptım. Şimdi devamını birlikte yapacağız. Evet, üçüncü 1, 2, 3 tane zürafa yapmıştık. İlk baştakine ipliğimizi tutturduk. Şimdi şuraya geliyoruz. Yanındaki zürafaya geliyoruz. Üstüne çıkıyoruz. Şöyle. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Şu kadar boyutta yeter. Hemen büyük pırpıra geldik. İlk olan pırpıra biraz mesafe bırakıyoruz. Şöyle. Geri geliyoruz ondan. Hemen oraya bir tane daha pırpır yapıyoruz. Hemen yanındaki pırpıra geri gelip şöyle hemen yanındaki pırpıra Bakın bu şekilde hemen alttaki zürafaya iniyoruz. Mesafeyi ayarlıyoruz. Sıkıştırıyoruz burada. Bakın bu şekilde devam edeceğim inşallah. Şimdi bir tane daha yapalım birlikte. Yanındaki zürafaya battık. Geri geldik. Üstüne pırpır yapıyoruz. Yanındaki büyük pırpıra geldik. Buradan geri geliyoruz. Şöyle sıkıştırıyoruz. Bir tane daha buraya pırpır. Şöyle bir tane daha yanına. Kolay örnek seçtim. Yeni öğrenenler için. Biraz el alışması için kolay örneklerden seçiyorum. Şöyle onun yanına geliyoruz. Evet, şimdi arkasından ipliğimiz bitmek üzere. Şuradan ipliğimiz bitti. Buradan hemen ek yapacağım. Evet, ipliğimi taktım iğneme. Şuradan hemen tutturuyorum. İki kere doluyorum. Buradan sıkıştırdım. Hemen buraya pırpır yapıyorum. Diğer ipinde şeyi gözükmeyecektir. Orayı kısadan kestikçe düzelecektir. Hemen alttaki zürafaya iniyorum. Biraz daha şöyle alalım. Ayarını yapınca gayet güzel duracaktır. Hemen yanındakine geliyorum. Evet, bu böyle, bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben yapıp bir iki tane daha yapıp geliyorum.
Bakın ben örneğimi yaptım, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde sıra sıra giden, bayağı da ip harcanan bir örnek. Aralarına 3 tane boşluk, yani zürafa bırakarak gittim. Biraz da sık oldu böyle. 4 tane bıraksak daha güzel duracaktır. Daha düşünüyorum. Siz yaparken 4 tane alt zürafasını 1, 2, 3, 4 adet bırakın. Oradan geri dönerekten üstünü yapın. Bakın böyle de güzel, böyle de şık durdu. Ben çok beğendim. Eğer şöyle arkasından tutayım. Bu şekilde arkası şöyle yazmamla da gayet uyumlu oldu. İçinde mavileri, hardal sarılar olan güzel bir örnek. Hanım hanımcık bir örnek. Şöyle tutayım. Ben yapsaydım bu örneğimi 150 TL'den, hepsi yazması dahi 150 TL'den yapardım. Siz nasıl yaparsınız artık kendi görüşünüze kalmış. Sağdan sola, soldan sağa gidenler için şöyle göstereyim. Bu şekilde bakın. Evet. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.